Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Keyifler nasıl? Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Baştan söylüyorum. Hemen başlayalım. Minecraft oynayacağız ve gerçek orijinal Minecraft bu. 2 dakika ben hileleri açacağım. Hilelerden şu envanteri koru, onu açacağım. Tamamdır. Şimdi hemen başlayalım. Darım, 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 darım. Arkadaşlar dünya yüklendi derken portalın yanında doğmuşum, şansa bak. Neyse. İnşallah güzel şeyler çıkar ya. Hadi. Fena değil. Ya kırılmazlık var. Yok artık. Bunda ne var? Verimlilik. Verimlilik, kırılmazlık. Oha. Maşallah, subhanallah gerçekten. Ben şu demir küçelerini de alayım. Derken what the Oha. Ben bunda portalı tamamlıyorum. Ama üstümdeki altını alamam. Ah be. Kır. Ve ağaçların oraya gelmeyi başardık. Ben buraya ev yapacağım. Hem göle de yakın. Hem geniş bir arazi. İstediğim her şeyi yapabilirim. Ve portal çakmak yaparsam portalı da açabilirim demektir. Kırılmazlık çok iyi oldu. Yumuşak düşüş, kırılmazlık falan. Bence biraz ip lazım bize. İp lazım ama neyse. Şimdi yarım saat koyun beklemeyeceğiz. Hemen bir ev yapıp tarlada yapacağız. Açlık sıkıntımızı gidereceğiz ve ikinci bölümü de gelecek. Tabii ki de. Hemen şlaks diye gelecek ikinci bölüm.
Arkadaşlar, sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama benim kulaklıktan oynuyorum şu an. Bazı Happy Meals oyunlarında oynadığım Happy Meals veya Roblox oyunlarında ben kulaklık takmadım. Şu anda kulaklık takıyorum. Ama çok iyi duymak için değil, sesim nasıl geliyor onu test etmek için ve normal bir video çekmek için ve aşağı tarafta mağara var. Çok iyi. Bayağı bir odun kırayım. Aa. Sonra hemen aşağı taraftan hemen bir taş eşyalar yapacağım. Fırın yapacağım. Ve bayağı uzun bir yer. Anam, düşmeyeyim bir de. Düşüyormuşum buradan. <laughs> Çok fena olur. Aa, inek. Ama seni sonra hediye vereceğim. Neyse. Oyunum çok kasıyor biliyorum. Arkamda da şu şey var. Benim arkadaşlar. Aa, demir yapabilir miyim ya ben? Demir. Ben test edelim. Demir. Demir. Demir külçesi kaç şey yapılıyor? Kaç demir şeyinden bilmiyorum. <laughs> İsmini unuttum. Ben oraya küçük bir ateş yakarak orayı yanmasını sağlayabilirim. Yani neyse. Ben niye iki tane crafting table yaptım ya? Arkadaşlar neyse. Hı. Hemen eşyalarımızı yapalım. Aa, demir külçesi yapabiliyorum, tamamdır. Sıkıntı çözüldü. Ha, kürek yapabiliyorum ama kürek yapmayacağım tabii ki de. O kadar da akılsız değilim. Hoppa hop. Hı. Ve tabii ki de geldik aşağı tarafı. Kömür de lazım ama kömür için bayağı bir meşale lazım. Meşale yapmak için de kömür lazım. Aa, demir. Şansa bak. Ama yapamıyorum. Demir kazamıyorum şu anlık. Allah Allah.
Gidiyorum. Burası çok hayırsız bir yer. Hayırsız bir yer gibi duruyor. Neyse. Ben buradan taş kazarım o zaman. <laughs> Ben biraz taş kırıp da geliyorum. Arkadaşlar geldim, fırın ve taş eşyaları, bir de kalkan yaptım. Ama aşağıdaki demiri almadım. Heh. Hemen şöyle kalkanı 2 dakikada çıkartıyorum. Çünkü görüş alanımı kapatıyor. Şöyle kazarsam demirin oradayım. Ama nedense böyle kazacağım. <laughs> Düşersem 9999 metre aşağı düşerim. Yok, suya düşerim. Ya da şuradaki taşı düşerim. Oha, kırabiliyor muyum onu? Yok, kıramıyorum. Abartma. Allah'ıma şükür. 8 tane demirim oldu. Tamamdır. Şöyle üste çıkayım. Bir şey söyleyeceğim ama yani ben niye taşı kullanıyorum? Taş bize gerekecek. Allah diyor. Şöyle şöyle gidelim. Tamamdır. Allah'ım çıldıracağım. Ne oldu lan? Birazcık yemeğe ihtiyacım var. Evet, yemeğe ihtiyacım var. O yüzden seni şamarladım. Ben çıkamıyorum. Bir tane daha inek. Yemek sıkıntımızı şimdi de çözdük galiba. Ben biraz tohum toplayalım. Çıktı mı oradan tohum? Yok, çıkmadı. Çok düzlük bir arazi olduğu için her yerden her yer çıkabilir. Her şey çıkabilir. 3. Kardeşim sen de.
Bak işte gerçek hayatta da şimdi böyle çim koparttığınızda sadece elinize çim geliyorsa Minecraft'ta nasıl tohum geliyor kardeşim? O nasıl bir mantık? Aa, kötü bir sıkıntı var. Yatak yapamadım. Ana ikinci koyunumuz gelsin galiba. İkinci koyun bu. Evet, ikinci koyun. Aa! Merhaba. Ama şimdiden bakıyorduk. Abi koyun yok. Bir tane koyun olsa tamam da. Esselatu vesselam. Anam büyücü var. Allah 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 Allah. Senin içinden geçeceğim kardeşim. Ne var ya lan bana? Aa, anam. Ölüyorum be kardeşim be. Hı. Benim karakter hala nefes alabiliyor. No problem. Ben bu geceyi burada <laughs> geçireceğim. Lan düz değil lan. Böyle burayı genişleteyim. Açlık sıkıntısını da çözmek için hemen öyle fırın. Fırından sonra crafting table. Şöyle kömürüm yok ve tahta kullanacağım illaki. Ya illa yemeği pişireceğim. Ama kendime zırh yapayım ilk önce. Yapamıyorum ki ya. Tamamdır. Sadece pantolon eksik şu an. Hala gece. Bu 5 saniye seri nasıl sabah olsun ya?
Yeah. Tamam, bu bizi doyurdu. No problem. 6 tane tohumum var, onu da ekersem. Arkadaşlar, burada videoyu bitireceğim. Yani çok uzun oldu. İkinci bölümü sonra gelecek. Yarın ya da bugün gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Lütfen beğenip abone olup like atmayı unutmayın lütfen. İkinci bölümü yarın veya bugün gelebilir. Görüşürüz.